Ortada asla hiçbir şekilde siyasetten vatandaşların evleri üzerinde doğru neyse onun yanındayız. Bunların hazırlamış olduğu sözleşme insanlık tarihinde bir insanlık suçu olarak, kara bir leke olarak
Olarak hep şunu söylüyorlar. Seçim, seçim hakkı, aday adaylığı hakkı herkesin demokratik hakkıdır şeklinde cevap alıyoruz.
o şekilde kılıf uyduruyorlar. O şekilde kendini öne çıkartıyorlar. Beykoz'lu olmayan, Beykoz'u bilmeyen, Beykoz'da yaşamayan, Beykoz'un hiçbir sorunu bilmez, yapamaz. Yapsaydı örnekler ortada olurdu. Ne yapmışlar? Bugüne kadar hangi projeyi almışlar, getirmişler?
Onların tekniği bu.
9,5 yılda yaptıklarını biliyoruz. Bundan sonra ne yapacaklarını, ne edeceklerini çok iyi biliyoruz. Çünkü hiçbir şey yapamayacaklar.
De tüm ödediği paraları
Geldiği paraları irat kayıt edecek dediği bir düşünceye karşıyız. Böyle bir şey olmaz. Dünyada hiçbir yerinde bunun örneği olmamıştır, olmayacaktır. Beykoz'da bunu asla müsaade etmeyecek.
Ve aday
Aday olarak belediyede seçimlere gireceklerdir. Biz farkımız zaten orada. Cumhuriyet Halk Partisi demokrasi yaşayan ve yaşatan bir parti. Bunun için biz sandıklarımızı koyduk.
çıkar.
Aday adaylarımızı karıştırırlar ve hiçbir şey olmadan sıkıntı durumlar yaparlar dediler.
Onlar birbirleriyle karıştırırlar.
Biz de şunu diyoruz. Biz demokrasi kopyasını böyle çekmesinler. Sandıktan çeksinler. Tamamını çeksinler. Eğer örgütleri, Beykoz'daki AKP'liler kim istiyorsa sandıkla çıksınlar. Onlarda o yürek ve o cesaret yok ve olmamış.
Olarak çözümleriniz, projeleriniz ne olacak bu noktada?
Şimdi il başkanımız bu konuda bundan yaklaşık bir yıl evvel ben eğitimini aldım ve ben orada da proje ürettim. Parti üretleri binlerce hele başkanlığı aday adayı olan.
Yine
Hala parti okulumuz çalışıyor. Burada ürettiğimiz parti okulundan mezun olmak için muhakkak iki proje üretmeniz lazım. Bunun bir tanesi görsel, bir tanesi sahada tatbikidir. Ben iki proje ürettim.
2013'ün ilk altın ayını açıklamıştık. Şimdi 2013 yılı bitsin, ikinci altın ayını açıklamıştık. Biz mecliste de bunun açıklaması cevabını hiçbir şekilde vermedik. Sadece onlar bu işten anlamaz dediler. Biz de onların bütçe komedisi olarak yapamadıklarını ortaya
Diyorum ki yılbaşından sonra bu takvim yılı bittiği zaman 2013'ün ikinci altı ayını açıkladığımız zaman onlar sokağa çıkamayacaklar.
100, 200, 500 değil. Seçimdeki bundan sonraki inşallah ilk röportajı kazandıktan sonra siz de yaparız. 5 ila 8 bin arasında fark atacağımıza inanıyorum.
Sözünü veriyor musunuz?
Evet, ben bunu genel başkan yol yapmak, elektrik yol yapmak, kanal yapmak görevi değil. Bugüne kadar ürettiği bir tane proje göstersin.